Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi yeni ürünler denemeye devam ediyoruz. Çok güzel ürünler var deneyeceğim. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Bugün cildimi nemlendirmek için bir nemlendirici sprey kullanacağım. O da Essence'ın Hello Good Stuff isimli bu spreyi. Bunu daha önceki bir videoda kullanmıştık hatırlarsanız ve bayıldığım bir ürün oldu. Maalesef ambalajı küçük olduğu için kullanmaya kıyamıyorum ama bugün kullanacağım. Bu üçü bir arada bir yüz misti. Hem nemlendiriyor, hem makyajı sabitliyor, hem de tazelemeye yardımcı oluyor. İçerisinde karpuz ekstraktı var. Aynı zamanda da yüzde doksan oranda doğal içeriklere sahip. Bu arada nemlendirmesi de hiç fena değil. O cildimde emilirken hemen yeni kullanacağım fondöteni göstereyim. Bugün Revolution Pro'nun Foundation Drops isimli bu fondöteni deneyeceğim. Bendeki F yedi numarası. Bu Revolution Pro'nun bu tarzdaki ürünlerinden daha önce fondötenin rengini açmaya ve koyulaştırmaya yardımcı olan ürünlerinden denemiştim. Ve çok da beğendim. Gerçekten işlevsel ürünler. Eğer kullanamadığınız fondötenler varsa onlarla hayata döndürebiliyorsunuz. Bakalım bu nasılmış, yapısı nasılmış merak ediyorum. Aynı zamanda bugün tüm makyajımı bir fırça setiyle yapacağım. O da markası ne inanın bilmiyorum, yazmıyor da üzerinde ama on parçalık mermer desenli şu fırça seti. İçerisinden hem beş tane yüz fırçası çıkıyor hem de beş tane de göz fırçası çıkıyor. Bunu birkaç ay önce almıştım ve çok uygun bir fiyatı vardı. Eğer bulabilirsem linkini aşağıya bırakacağım. Hatta bu videoda kullandığım bütün ürünlerin linkini aşağıda bulabiliyor olacaksınız. Mermer desenine gerçekten büyük bir zaafım var. O yüzden bunlar çok ilgimi çekti. Ve fiyatları o kadar uygundu ki yani sanıyorum otuz kırk lira falan olması lazım. Bakalım kaliteliler mi? Fiyat performansı olarak nasıllar? Şu şekilde arkasında da fırçaların hangi amaç için kullanılacağını yazmışlar. Fondöten var, pudra var, kontür var, allık var. Aa, şu an şeyi fark ettim. En alttaki lip definer diyor. Bir tanesi demek ki dudak fırçasıymış. Bakalım performansları nasıl olacak. Şimdi ilk olarak fondöteni biraz salladım. Rengi sanki bir tık koyu görünüyor ama fırçalardan da hangisini kullanalım? Yani arkasına yazmışlar ama hani A sıfır sıfır, A sıfır iki, C sıfır yedi falan diyor da üzerlerinde onların numaraları yok. Bence bu güzel olabilir fondöten uygulamak için. Şöyle kesik uçlu bir yapısı var. Küt bir şekilde geliyor. Birazcık da eğimli halde. Bununla fondötenimizi uygulayalım bakalım.
Fondötenimi uyguladım. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeceğim. Rengi bayağı koyu. Sarımsı, hatta turuncumsu bir alt tonu var. Rengini tutturamamışım. Ama o fondöteni açmaya yarayan ürünle bunu karıştırıp kullanabilirim. Yapısı hakkında konuşmama gerek var mı bilmiyorum. Cildim zaten şu an bağırıyor. Bayağı parıl parıl bir bitişi var. Muhtemelen ben bunun üzerine güzel bir pudra uygulamazsam parlamaya başlayacaktır bir iki saat sonra. Ama zaten ben her halükarda pudralıyorum cildim. O yüzden sıkıntı yok. Fırça beni şaşırttı. Başta bu kadar pofidik bir fırça olunca fondöteni güzel uygulayamayabilir diye düşünmüştüm ama çok güzel uyguluyor ve yumuşacık. Cildinizi bırakın tahriş etmeyi, cildinizle hissetmiyorsunuz bile. Baya baya yumuşak bir fırça. Yalnız sanki katı formdaki fondötenleri çok rahat uygulayamayabilir gibi geldi bu pofidikliği yüzünden. Evet, şu an likit bir fondöten kullandık. Daha sıvı bir fondöten bu. Onda gayet güzel iş gördü ama bakalım diğer katı formdaki fondötenlerde nasıl? Onu da önümüzdeki videolarda deniyor olurum mutlaka. Ama şu an bu fondöten de çok başarılı çıktı. Hemen kapatıcıya geçeyim. Revolution'ın Conceal and Define serisindeki Infinity isimli bu kapatıcısını kullanacağım. Çok seviyorum bunu. Bendeki C sekiz numarası. Revolution'ın ten ürünlerinde aslında F yedi falan benim cildime tam oluyordu ama bunlar bir tık koyuymuş. Ya en azından umarım oksitlenmiyordur. Oksitlenmezse bir şekilde kurtarırım ben onu ama oksitleniyorsa fena. Kameradan belli oluyor mu acaba? Bakın şu boynumla arasındaki farka bakın. Ne kadar böyle sarımsı bir yansıması var. Burada kapatıcı fırçası olmadığı için ben bunu da fondöten fırçamla uygulayacağım. Yani hani tabii kapatıcı uygulamak için çok da büyüklük açısından uygun bir fırça değil ama uygulanıyor mu? Uygulanıyor yani. Şimdi gelelim pudraya. Pudra olarak Rival Loves Me'nin Marshmallow H D Compact Powder isimli bu pudrasını kullanacağım. Kokusuna, yapısına bayılıyorum bu pudranın. Bu yüz fırçalarında benim formunu en çok beğendiğim şu oldu. Ucu biraz daha yuvarlak şekilde geliyor ve pofidik yine. Bu arada bütün yüz fırçaları dokunduğunuzda inanılmaz yumuşak. Yani ben her şeyi bu fırçayla uygulayabilirim ama bunu kontür için saklamak istiyorum. Şu en baştaki yuvarlak ve küt uçlu fırçayla uygulayalım. Of, çok güzel marshmallow kokuyor, bayılıyorum. Bu arada fondötenin kapatıcılığından bahsetmedim. Kapatıcılığı da gayet iyiydi. Yani ortadan yükseğe diyebilirim. Gayet güzel kapattı. Gerçi birazcık renginden dolayı da o olabilir. Koyu renkler genelde daha iyi kapatır ya. Onunla da alakalı olabilir ama kapatıcılığı bence fena değil.
Evet, cildimi güzelce pudraladım ve fondöteni benim kullanabileceğim hale getirdim. Cildim şu an gayet güzel görünüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ne öyle yoğun bir parlama ne çok matlık. Gayet güzel duruyor. Şimdi gelelim kontüre. Kontür olarak da çok sevdiğim bir ürünü getirdim. Essence'ın kontür paleti bendeki on numara Lighter Skin olanı, yani açık tenler için olanı. Bu hem uygun fiyatlı hem de gerçekten başarılı bir ürün. Eğer kontür ürünü arayışındaysanız ve uygun fiyatlı istiyorsanız bence bu ürüne bir bakın derim. Ben şuradaki renkten alıyorum. Bu benim ten rengime tam oluyor. Bunu da bu arada az önce bahsettiğim o her şeye uyabilecek dediğim fırçayla uygulayacağım. Bu fırçanın büyüklüğü falan gerçekten çok güzelmiş. Ya bununla pudra da uygulanır, allık da uygulanır, kontür de uygulanır. Her şey uygulanır. Bir tek hani aydınlatıcı için belki biraz fazla büyük gelir. Ama onun dışında her şey için kullanılabilir. Kontür renginin ne kadar doğal durduğuna bakar mısınız? Soğuk alt tonlu, asla çamur gibi durmayan, çok rahat karışan mükemmel bir ürün bu. Ve zaten şuradaki kontür ürününü yedim resmen. Panı görünmeye çok yaklaştı ki hani elimde o kadar fazla ürün var. Ama elim sıklıkla buna gidiyor. Bu arada bir de şu üç fırçayı denemişken şundan bahsedeyim. Fırçalar bayağı hafif. Hani böyle rose gold görünüyor, mermer desenli falan ya. Birazcık daha ağır bir şey bekliyor insan ama gerçekten bayağı hafif. Bence bu güzel bir yönü çünkü rahat hareket edebiliyorsunuz. Ama umarım sap kısımlarından çıkmazlar. O kısımları çok da kaliteli görünmüyor. Ama Nascita'nın bile fırçalarının sap kısımları hemen ayrılırken buna o kadar yüklenmemek lazım. Yapıştırırız, biter gider. Şimdi allığa geçeceğim. Denemediğim iki farklı yüz fırçası kaldı. Bir tanesi şöyle eğimli bir şekilde gelen birazcık daha pofidik bir fırça. Diğeri de şöyle yassı halde gelen yine pofidik ama düz bir fırça. Aslında bu eğimli olanla güzel bronzer da uygulanır. Ama ben şimdi bununla allık uygulamayı deneyeyim. Allık olarak da çok özel bir renk olduğunu düşündüğüm bir allığı getirdim. N Y X'in Sweet Cheeks allıklarından, mat olanlarından Fig rengi. Çok güzel soğuk alt tonlu, hatta birazcık da mor alt tonu olan bir allık rengi bu. Başka bir markada bu allık rengine hiç rastlamadım. Şimdi bununla aldım fırçamı. Pıt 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 uyguluyorum. Ay, fırçaları gerçekten çok sevdim. Yani yüzümde yumuşacık hissediyorum. Şimdi aydınlatıcı olarak yeni bir ürün deneyeceğim. O da Beaulis'in Shine It isimli bu aydınlatıcı paleti. Beaulis'in aydınlatıcı paletinden minik olanı denemiştim ve çok beğeniyorum onu. Bakalım bu büyük olanı nasıl? Bunda o minik olana göre daha farklı renkler var. Mesela şu ortadaki pembe renk minik olan palette yoktu. Bakalım nasılmış?
Renkleri gayet güzel duruyor. Bir tek şu bronz tonlarda olanı ben kullanamam gibi. Ama onun dışında diğer iki renk gayet güzel. Biri pembe alt tonlu, biri daha çok böyle beyaz gibi duruyor ama sanki bir yandan da sarı yansıması var gibi duruyor. Bu arada öyle yoğun bir sim görüntüleri yok. Ben bugün şu ortadaki rengi kullanacağım. Bunu çok beğendim çünkü. Ama artık bunu da bununla uygulamayayım diye düşünüyorum. Çünkü biraz fazla büyük ama bu arada dokunurken yapıları yumuşacıktı. Hemen uyguluyorum. Çok güzel duruyor. Bayağı yoğun parlıyor. Öyle yakından baktığımda da bir sim görüntüsü yok. Ben bunu bayağı beğendim. Bakmayın Beaulis de ürünlerin fiyatını yavaştan arttırıyor minik minik ama yine de piyasadaki ürünlere göre tabii ki en uygun fiyatlı marka ve bence ürünleri gayet de güzel. Hemen kaşlarımı dolduracağım. Kaşlarımı doldurmak için de Maybelline'in Brow Ultra Slim isimli bu kaş kalemini kullanacağım. Bendeki medium brown rengi. Önce şöyle arkasıyla tarıyorum. Arkasında tarak olan kaş kalemlerine gerçekten bitiyorum ya. Yani başka ürünlerin kalem tarafını beğensem de arkalarında tarak olduğu için elim hep bunlara gidiyor. Ve yine Maybelline'in Brow Fast Sculpt isimli bu kaş maskarasıyla da kaşlarımı sabitleyeceğim. Bu çok beğendiğim bir ürün oldu bu arada arkadaşlar. Fakat şundan bahsedeceğim size. Geçenlerde anneme alacaktım. Yani ya bundan alacaktım ya da I Heart Revolution kaş maskarasından alacaktım. Sonra içerisindeki ürün miktarlarına baktım ve gerçekten üzüldüm. Yarı yarıya bir fark var. Hatta üçte biri neredeyse. Yani indirimde aynı fiyattalardı fakat Revolution'ınkinin içinde çok daha fazla ürün vardı. Yani aklınızda bulunsun. Hani çabuk bitecek bir ürün. Evet çok güzel ve fırçası da çok güzel tarıyor. Ama bittiğinde bundan tekrar alacağımı sanmıyorum. Belki şu fırçasını atmam çünkü gerçekten güzel tarayıp kaldırıyor. Onu temizler, normal kaş tarağı olarak kullanırım. Evet, şimdi geldik benim en sevdiğim kısma. Bugün yeni bir far paleti deneyeceğiz. O da Revolution'ın yeni gelen Forever Flawless serisindeki Affinity Far Paleti. Ambalajı inanılmaz güzel bu arada. Az önce bahsetmiştim zaten mermer desenine olan zaafımdan. Ve bunun deseni de gerçekten büyüleyici duruyor. Şimdi hemen bunu birlikte yakından inceleyelim.
Arkadaşlar şu beş tane yansımalı rengi size ayrı olarak bir de göstermek istedim. Müthiş duruyorlar. Eğer benim gibi duokrom renkleri seviyorsanız farlarda buna bayılırsınız. İçlerinde çok güzel simler var ve çok farklı yansımaları var. Tarif bile edemiyorum. Gerçekten müthişler. Açık söylemek gerekirse evet, paleti açtığımda renkler hoşuma gitmişti ama hani birazcık sıradan bulmuştum. Fakat beni o kadar şaşırttı ki beş renk inanılmaz güzel. Yani bayıldım. Gördünüz, yakından da gösterdim. Umarım kameradan bu yansımaları çıkıyordur. Çünkü gerçekten çok özel renkler. Bu arada göz makyajına başlamadan önce size güzel bir haber vermek istiyorum. Yorumlarınızı gördüm. Benden daha çok bir paletle farklı görünümler istiyorsunuz ve bunu yakın zamanda yapmaya başlayacağım. Özellikle en çok sevdiğim paletlerle bu seriyi yapmamı istediniz ve yapacağım. En yakın zamanda bu tarz videolar gelecek. O yüzden şu an elimden geldiğince çıldırmamaya çalışacağım. Şimdi önce şuradaki beş tane fırçayı da çıkarayım. Bunlardan hangisini dudak fırçası olarak düşündüler acaba? Size de şöyle fırçaların uçlarını göstereyim. Ben bu kadar küçük uçlu fırçalara bayılıyorum. Çünkü bunlarla çok güzel detay çalışabiliyorsunuz. Ama tabii benim önce şöyle birazcık daha büyükçe bir far karıştırma fırçasına ihtiyacım var. Çünkü katlanma çizgime geçeceğim. Şuradaki Loyal renginden alıyorum. Bu Camel rengine benziyor. Ve bununla katlanma çizgime geçiyorum. Palet şu an beni o kadar heyecanlandırdı ki. Ve ardından ben hemen ışıltılı bir renge geçmek istiyorum. Şu fırçalardan birini seçmeye çalışıyorum şu an. Şu ortadakini alayım bakalım. Ve buradaki o yansımalı renklerden birini alacağım. İsmi Bliss'miş. Ya görünüyor mu bilmiyorum. Hem kahve yansıyor, hem yeşil yansıyor, hem altın yansıyor. Müthiş bir renk. Bundan alıyorum şimdi. Ve bunu şöyle katlanma çizgime bırakıyorum. Çok güzel. Gerçekten bayıldım ya. Bu arada far için olan fırçalar bayağı sentetik gibi görünüyordu. O yüzden belki far buna tutunamayabilir diye düşündüm, ışıltılı far. Fakat bayağı bayağı güzel görünüyor. Şimdi bir diğer temiz fırçaya geçtim. Bu da yassı. Hemen hemen aynı tipteler. Bununla da şuradaki yansımalı renkten alıyorum. Ve bunu da göz pınarlarından başlayarak ortaya getiriyorum ve az önce uyguladığım farla birleştiriyorum. Uf, çok güzelmiş ya. Ve şimdi fırçalardan biri şöyle kalem uçlu bir fırça. Bununla da paletten şuradaki Connect isimli koyu kahverengi alıyorum. Ve bununla da şu kısma uygulama yapıyorum.
Şöyle birazcık dışarı doğru çekerek uyguluyorum bunu. Mat farlar da gayet güzel bu arada. Paletteki matların öyle yoğun da bir tozutmaları yok. Şimdi kendi fırçalarımdan birazcık daha pofidik bir fırça aldım. Ve bu kısmı karıştırıyorum. Bu arada bu mat kahve far pek de kolay karışmıyormuş. Kalem uçlu fırçayla uyguladığım için bayağı keskin bir şekilde kaldı. Ama biraz biraz toparlamaya çalıştım. Şimdi az önceki şu Bliss rengiyle birazcık daha üzerinden geçeceğim. Çünkü karıştırırken onu da biraz yok ettim. Şimdi alt kirpik diplerime de şuradaki Memories isimli renkten uygulayacağım. Bunu da diğer bir fırçayla uygulayacağım. Bu tamamen küt ve yassı bir fırça. Hmm, bu pek kendini belli etmiyor şu an alt kirpik dibimde. O zaman ben kahveden alacağım tekrar. Şu üst tarafla da altı uyguladığımı birleştiriyorum. Ay bununla ne kadar güzel şöyle hat şeklinde uygulanıyormuş. Beğendim vallahi fırçaları bayağı. Ve son temiz kalan fırçamla da göz pınarlarıma bir ışıltılı renk uygulayacağım. Onun için de buradaki Forever renginden alıyorum. Bu da yansımalı bir renk. Fırçamı bir minik ıslatacağım. Böyle şeftali alt tonu olan bir renk bu da. Ben bu palete bayıldım. Kesinlikle bununla da farklı makyajlar gelecek. Şimdi N Y X'in Epic Wear serisindeki bu göz kalemlerinden kahverengi olanıyla hem üst kirpik diplerimden hem de alt kirpik diplerimden geçeceğim. Ve maskara olarak da çok sevdiğim L'Oreal'in bu Air Volume maskarasını uygulayacağım. Ve sıra geldi dudaklara. Hemen lip balmımı sildim ve yeni bir ruj deneyeceğim. Max Factor'ın lip glosslarından Chocolate Nectar rengini deneyeceğim. Şeftali tonlarında bir nude tonu. Bu arada bunu ojem rujum rimelim Nihal'in önerisiyle almıştım. Ve gerçekten çok güzelmiş. İçerisinde hem şeftalik hem kahvelik var. Ve çok güzel duruyor. Ve yapışkan değil. Sıfır yapışkanlık, sanki dudak yağı gibi. Çok beğendim cidden. Bu benim lip glosslarda en sevdiğim formülasyon. Asla yapışkanlık yok ve rengi müthiş duruyor ve oldukça da pigmentli bir ürün. Çok beğendim. Ve makyajımın son hali bu şekilde. Şimdi birazdan yakına gelip size göstereceğim ama öncesinde şu fondöten hakkında ufak bir şey söylemek istiyorum. Bu bence kuru ciltler için olan bir fondöten. Çünkü şu an farkında mısınız bilmiyorum. Şu alın bölgemde parlama yapmaya başladı bile. Şu an Ne kadar olmuştur videoya başlayalı? Bir buçuk saat falan olmuştur. Şu an birazcık parlamaya başladı. Muhtemelen ileriki zamanlarda daha fazla parlayacaktır. Hani şöyle bir üzerinden pudrayla geçersem sıkıntı yok ama bence bu fondöten daha çok kuru ciltlerin seveceği bir fondöten. Aklınızda olsun. Ve şimdi hemen yakına gelip size makyajı detaylı gösteriyorum. Umarım keyifle izlediğiniz ve işinize yarayan bir video olmuştur. Aşağıya sizden şeyin yorumlarını istiyorum. Hangi paletlerle farklı görünümler yapayım? Onun yorumlarını aşağıya bırakırsanız çok sevinirim. Videodan ayrılmadan önce de eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok mutlu olurum. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.